Evet, ben hafta içi yoğun bir şekilde çalışıyorum. Pazar ve pazartesi günü tatil olduğu için e, pazar ve pazartesi günü videolar yapıyorum. Sonra bir daha video yapmaya fırsatım olmuyor genelde. Olursa yapıyorum kısa videolar. Şimdi e, bu videoda kıskananlar çatlasın. Jet Ali'nin e, bir önceki ay reytingi. Şimdi benim üye sayısı fazla artmamış. Toplam izlenme altı bin dokuz yüz doksan sekiz. Ama önemli olan, en önemli olan şey ne? Benim videolarımda, canlı yayınlarda kişilerin kalması. Yani reytingin en yüksek olanı bu. yirmi dokuz bin dakika sadece bir ayda izlenmiş. Dolayısıyla bu trollerin Jet Ali ile uğraşmasının ana sebebi bu. Jet Ali'nin üye sayısı fazla değil. Görüntülenme fazla değil ama e, ne deniliyor bu reytinge? Dakika izlenme. Dakika izlenme oranı çok yüksek. İzlenme. Toplam izlenme altı bin dokuz yüz doksan sekiz. Yani yaklaşık benim e, kanalımı böyle varsayarsak yedi bin kişi. Hem de fazla üye sayısı olmamasına rağmen yedi bin kişi kanalıma giriyor. yedi bin kişi ve yirmi dokuz bin dakika izlemişler. Bu da e, yani e, bütün devlet imkanlarıyla Jet Ali ile uğraşan trollere rağmen işte YouTube'daki bir takım e, Jet Ali ile uğraşan e, YouTube trollerine rağmen bu da bir başarı. Olay bu. yirmi dokuz bin dakika sadece bir ayda izlenmişim. yirmi dokuz bin dakika. Yani on, yüz, yirmi bin değil, yirmi dokuz bin. yirmi dokuz bin dakika insanlar işini gücünü bırakıp Jet Ali izlemiştir. Kıskananlar sikimi yesin. <laughs> Bu kadar basit. Olay bu. YouTube'da. TikTok'ta da çok ciddi reytingler falan almıştım. Bunlar bir şekilde oyunlar yapıp falan beni kızdırıp kendilerine küfür ettirip sonra o küfürle şikayet ettiler. TikTok'a e, o oyuna gelip kanalı kapatmıştı. Tabii ki biraz da işine geldi falan. E, kim benimle ne uğraşırsa uğraşsın her şeyin bir alternatifi var. Bugün geç oldu. Arkadaşa söylemeyi unuttum. Amerika'da bir arkadaş var.
Amerika'dan hesap açıyor. Şifreleri bana gönderiyor. Ben buradan giriyorum. Dolayısıyla e, konum Amerika olmuş oluyor. Amerika olduğu için Amerikan kanunları geçerli oluyor. Özgür bir şekilde takılabiliyor. Şu anda Twitter'ı e, ne yaptım? Masör Hakan'ı, bu troller benim e, Hakan versiyonumla da uğraştılar. Benim cinsel hayatıma da karıştılar. Sonuçta ne oldu? Şu anda Amerika'dan açılan Masör Hakan kanalı var. Ve tamamen özgür. E, Türkiye'de engellense bile sıkıntı yok. Amerikalılar giriyor zaten. İngilizcem yettiği kadarıyla sözlük mözlük destekli falan bir şekilde konuşuyoruz. Amerikalı manitalarla. Millet sıraya girmiş neredeyse. Olay bu. Dolayısıyla kimse Jet Ali'yi de Masör Hakan versiyonum olan e, Çapkın Hakan'ı da, benim diğer adım Hakan biliyorsunuz. Onu da kimse engelleyemeyecek. Ve bu Amerika'dan bana e, Twitter açan arkadaşa e, yarın söyleyeceğim. Diyeceğim ki bana bir tane de YouTube aç. Olay bu. Umarım anlaşılmıştır. Hadi bakalım, iyi günler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.